Arda?
Efendim?
Cansu ben. Abinin arkadaşı.
Ha, tamam. Ee,
Şey, ben sizin okulda öğretmenliğe başladım da artık matematik etütlerinize ben gireceğim.
iyi tamam. Gir, gir, gir. Gir ama ben şimdi sana ne diyeyim? Cansu abla, yok, yok abla olmaz, öğretmen. Ö
Öğretmenim. Öğretmenim, öğretmenim. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Ben şimdi bir şey anlamadım. Abinin kankası, annenin görümcesi, o zaman da etütçülerin yengesi oluyor.
İşte, öğretmen, ayıp öğretmen. Kızım var ya bu sefer ne verdiysen kafam hemen oldu ha.